Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Likelamayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bu akşamki konumuz bezelye nasıl ayıklanır? Şimdi bezelye ayıklamak çok önemli bir konu. Şimdi bezelye de çok önemli bir konu. Bezelye, aslında ben bezelye hiç sevmem yani. Ama ayıklaması çok zevkli. Tavsiye edebilirim. Şimdi bezelye iri boylu olursa çok daha güzel olur. Bir de sütçünüz geliyorsa cuma günleri sütçünüzden isteyin. Sütçününkiler daha güzel oluyor. Şimdi şu baş kısmından alıyorsunuz. Bak, gösteriyorum şimdi bak. Bak iyi bakın, bir daha göstermeyeceğim. Şimdi böyle ayıklıyorsunuz. Tamam mı? Tane tane, tane tane şey yapıyoruz. Tamam mı? Boşunu da bir kenara koyuyoruz. Tamam mı? Oldu mu? Bak bir daha gösteriyorum. Bak daha göstermem bak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradan. Bundan 3 tane çıktı. Bu olmaz. Evet. Sütçü teyzenin bezelyeleri güzelmiş. Abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi, tıklamayı unutmayın.